I forget that alive, forget that alive, la, la, la. Making sure that you know why, because this is forever. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Pusat, Bozo ve Deli Kız'la gezinti yapacağız. Ay. Ondan sonra da Kurtboğan, Aykız ve Yaman'la gezinti yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir ekip düşündüm. İnşallah iyi düşünmüşsümdür. Şimdi Pınar'a doğru gidiyorlar bakalım. Pusat. <laughs> Beni bulamadınız mı oğlum? Ben sizin gibi genç değilim ki lan, uçuyorsunuz gidiyorsunuz dürzüler. Ha? <laughs> Geri döndüler, bana bakıyorlar. Geliyor mu gelmiyor mu acaba diye. Geliyorum krallar, geliyorum. Deli kızı zaten fazla gezdirmeyeceğim arkadaşlar. Sadece biraz stresini atsın diye hayvan çıkarttım. İnşallah doğumuna yakında içeride duracak. Ama kral gel oğlum. Aferin benim oğlum. Ortada kar kalmadı ya, parça parça karlarda hotlayıp zıplıyorlar. <laughs> Ama lan kral. Aferin lan size. Vallahi arkadaşlar hiç erinmeyeceğim, üşenmeyeceğim, artık yapacak bir şey yok. Bir tayfayı getirdim. Bunlar gezecekler. Ondan sonra ikinci ekibi alacağım. Onları gezdireceğim. Ben sürekli dediğim gibi arkadaşlar, köpekler gezmedim mi benim içime dert oluyor. Gezdirmem lazım onları. Yorulsam da gezdireceğim yani. Ulan vallahi şu pınarı bile özledik be. <laughs> Ne ulan kral? Vay pınarımız çatlamış. Vay çatlamış burası. Yağmuru yemiş arkadaşlar. Soğuğu yemiş, sıcağı yemiş. Çatlamış. Kral. Ne güzel akıyor lan, şuna bak lan, maşallah lan. Yağmur yaş bakın, ucunda da pislik var, ucunu bir temizleyelim. Ah. Böyle biraz da içine iyice şey diyeyim. Oh. Oh. Maşallah maşallah. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Özlediniz mi burayı deli kız? He mi kızım? Gel bakayım gel. Şu evlatları bir ver bakayım, bir evlatları. Yiğit anneden ver bakayım şu evlatları. Aslanları bir çıkart da.
Ortalıkta aslan gözüksün aslan. Millet aslan görsün hadi bakayım. Aferin size. Bakın iki yiğidin yavruları. Ama deli kız. <laughs> Aferin size. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Hadi siz için bakayım taze suyunuzu. Hı? Onu <laughs> başka köpek, erkek köpek yok ya. Pusat'ın yaptığı yerlere işiyor bak. <laughs> Yürzü. Pusat bak deli kızı ben severken ha. Şey ben severken diyorum. Bozonun yanındayken ha, yaklaşma. <laughs> Varr dedi bozo bir kukledi. <laughs> Vay. Durur mu daha bak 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 Dürzü. Hem mi deli kız? Hem mi kızım? Deli kız yavrum öyle sen de öyle sev diyorsun. Elim ayağım yoruldu ya sev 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 sev. <laughs> Hem mi kızım benim? Hani fazla hoplayıp zıplama tamam mı? Hah, bebişlerine dikkat et. Tamam mı kızım? Oh. Bahar geliyor arkadaşlar. Ortalık güzelce yeşilleniyor ya. Vallahi mis gibi oluyor. Gel kral. Evet. Su. Bakın iki oluk da akıyor arkadaşlar maşallah. Bu pınar akmıyordu biliyorsunuz. Daha önceden. İki oluğumuz da akıyor. Maşallah. Yağmur, yağış, kar, çamur deyince sulanıyor, akıyor. Gelin bayım lo. Vallahi arkadaşlar aynı Pusat. Gerçekten de Bozo'nun yanında dura dura tam bir alfa olacak herhalde. Öyle gözüküyor. Yani inanın hayran kalıyorum hayvana. Koskoca hayvan köpekler peşine koşuyor. Üstüne koşuyor daha doğrusu. Dimdik öylece yani öyle bir duruşu var ki gel diyor yani, gel diyor. O karşısındaki gelen köpek de zaten bir tedirgin oluyor. Hayırdır ya bu neymiş hesabı. O da ürküyor yani. Aynı kurda nasıl köpek çökemiyor şeyde sabit durduğunda. Aynı onun gibi. <laughs> İstifini bozmuyor.
Bozo. Bunlar bayağı geziyorlar. Ne yapsın hayvanlar, kaç gündür doğru düzgün gezemiyorlardı. Gelsinler beklerik ya. Değil mi kral? Arkadaşlar gerçekten hayvanlar gezmeye hasret kaldı ya. Alıştık yani sonuçta. Hayvanları öyle alıştırdım. Az uz gezmiyorduk ki. Ya ya ya. Hele pusadıyla deli kız oldun mu? Başlarını alıp gidiyorlar dürzüler. Bozo bunlar gelince bunlar bir sıkılarlar. Niye uzaklaşıyorsunuz da oğlum, tamam mı? Bozo bir bak da gel la şunlara. Dürzülere. Hadi. Çevir de gel şunları. Yürü. Arkadaşlar tam Bozo'nun yan kısmını görüyorsunuz mu? Geç bulanık gözüküyor da. Tam orada çiğdemler çıkmış arkadaşlar. Çiğdem bilen arkadaşlarımız var mı? Giderken önüme çıkarsa gösteririm arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çiğdemler bunlar. Daha tam olmamıştır da. Şu çiçeği de yeniyor yani. Bizim dürzüler daha hala gelmediler. Gel kız! Gel! Oğlum deli kız niye bıraktın da geldin lan? Nerede lan bu? Pusat! Deli kız! Ya! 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 Arkadaşlar Pusat geldi, deli kız gelmedi. Vay zibidiler vay. Buzu neye kopuyor? Anam bütün köpeğin olayım. Deli kız! Çocuğunu görmüş insan gibi sevindim şuna bak. <laughs> Gel bakayım kızıma, gel gel gel. Aferin benim kızıma. Babasının kızı. Gözden niye kayboluyorsunuz siz ya? <laughs> Gel kızım gel. Aferin sana, gel. Babasının bir tanesi. Gezdin mi kızım? Ha? Yine üstünü başını çamur etmişsin. Sen bir kirli kızsın biliyor musun? Ha? Sen kirli bir kızsın. <laughs> Oh, kusuyor mu kızım? Çimenlik yedi de geldi arkadaşlar. %1 milyon bu çimen yedi yani.
Vitamin şey köpeklere iyi geliyor arkadaşlar. Aferin benim kızıma. Yürü. Bugünlük sana bu gezme fazla bile. Ah gözden kaybolmasaydın o bile olmayacaktı da neyse. Vallahi arkadaşlar hani çocuğunu kaybedip tekrardan bulan insan gibi sevindim ya. <laughs> Yani ne kadar olsa geleceğini biliyorum da karnı dolu ya hayvanın. İnsan kıyamıyor yani. Ama kızım aferin sana, yürü. Bak biri arabanın oraya gitmiş arkadaşlar. Bozo. Biri de aşağıdaki dişi köpek var ya, onun yanına gidiyor Pusat. Diyor. <laughs> Gel kız. Gel kızım. Arkadaş gitti arabanın yanına yattı dürdü ya. Biri de aşağıda, ben bunların öbürlerini nasıl çıkarıp gideceğim şimdi ya. Gel buraya Bozo. Gel buraya. Ben ne olayım arkadaş. Gitti de oraya yattı ya. Allah Allah. Ya bunların gelmesini bekleyecek şimdi. Arkadaşlar onlar gelmeye gelmeyecek. Mecburen bugünlük burada dolansınlar. Yoksa bunlar beklemeyle akşam olacak. Bu hayvanlar da havlayıp duruyor. Gezmeye ihtiyacı var. Gezsin şöyle az hayvan. Gez kızım. Aferin sana. Gel kızım, orayı örteyim de. Yine hotlayıp zıplamasınlar. Arkadaşlar bozo yokken kurtbağını az çıkartsak mı acaba? Bozo orada zaten. O gelene kadar zaten gelirse eğer. Geleceğini hiç ummuyorum da. Gelene kadar az ay kızının takılsam acaba? Biraz alışırlar. Az beraber biraz takılsınlar arkadaşlar. Bozo yok zaten. Sıkıntı olduğunda hemen alırım içeri koyarım. Evet, şu anda bozo yok ya arkadaşlar. Birbirlerine ses edeceklerini sanmıyorum. Ay kız zaten o gün bir hırgür olduğunda geldi daldı. Şşş, onu rahatsız etme. Bir yandan da gözüm bozuldu arkadaşlar. Arada bir ayaklarını yiyor. Ona bakıyorum. Hemen gelirse kurtbağını içeriye çekeceğim. Vallahi <clears throat> ay kız da bildiğiniz çekiniyor arkadaşlar. Yüzüne bile bakamıyor yani.
Dur, dur. Dur kızım, dur oğlum, dur oğlum, dur. Dengesizlik yapma bak, sağa çökecek, dur. Dur. Biraz kafayı çalıştır ya ama. Bu da çocuk gibi arkadaş. Vallahi ya. <laughs> Hani bir videomda demiştim ya arkadaşlar, köpeğe haddinden fazla sevdim mi de işe yaramıyor. Fazla da sevmeyeceksin arkadaşlar. Hani seveceksin ama haddinden fazlası da gerçekten işe yaramıyor. Bakın ben hala kaçıyorum ki fırsat arıyor Aykız çökmek için. Ben kaçıyorum, daha bu <laughs> benden oynamaya çalışıyor. Arkasından hiç haberi yok. Dalacak. İçeri koydum arkadaşlar kurtbağını. Fazla da şansımızı zorlamayalım. Yavaş yavaş alıştıracaklar böyle. Şuradan da az yaman çıksın. Aferin benim oğluma, dur. Sen pusatta dürzülük yapıyor. Bakın arkadaşlar, tam şurada sınır var. Sınırın üstünde. Geleyim mi gelmeyeyim mi? Dürzü, sen buraya gelince ben seni bir şöyle edeceğim yani. Takla aşıracağım dürzü, senden bir güleşeceğim. Allah Allah. Bozo da oraya yattı. Bozo'yla güleşemem. O beni yıkar. <laughs> Anca fırır fırır oradan oraya kopsan dürzü. Yaman bebe. Yaman bebe diyeceğim sana. Yaman bey demeyeceğim artık. Sen bebesin bebe. <laughs> Ulan vallahi bunlar mahsus ediyor ha. Şuna bak, şuna hiç yerinden kalkmıyor. Kala bozu. Gel buraya. Orada köpekler işi bilmiyor ki. Pusadı bir kovalasalar bu tarafa doğru. Aklı başına gelir de. Bir tane köpek yok ki şöyle pusada kopacak. Dürzü. Gel bakalım oğlum. Gel. Oğlum siz şaka mısınız lan? Dürzüler. Ha? Beni yoruyorsunuz. Bak. Bak arkadaşlar bak. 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 Gel. Gel. He, kapıyı açtım gel. Gel bekle bekle gel. Gel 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 gel. Gel dürzü. Ya böyle yakalanırsın işte. Oğlum şaka mısınız siz lan? Lan beni yoruyorsunuz ya lan. Daha arabanın etrafında dolanıyor. Yürü lan. Dürzü. Gel buraya. Gel. O dürzüyü de yakalayacağım. O dürzüyü de yakalayacağım. Yürü. Gel buraya. Buraya gel. Bozo. Başlayacağım gücüne. Yürü. Lan gece gündüz gezdiriyorum lan sizi. Dürzüler. Gel buraya. Daha ne istiyorsunuz? Daha oraya kopuyor. Daha oraya kopuyor. Gel buraya. Gel. Yürü. Vay dürzü vay.
Şuna bak, soluk alamıyorum lan. Düz yoruldum ya. Oğlum akşam sabah gezdiriyorum sizi. Niye dürzülük yapıyorsunuz ya? Daha bak, daha düz, daha oralarda fur dönüyor daha. Gel lan buraya. Tut. Gel buraya. Gözüm içine bakıyor daha. Dürzü. Gel. Pusat. Oğlum bak beni aşağı indirme. Gel buraya. Allah Allah. Yaman vallahi bak Bozo seni tenhada sıkıştırır. İn aşağı. Bugün beni çıldırttınız lan. Daha artistlik yapıyor duvarın arkasından bak daha. Oğlum bak şu pusadı alacağım bak. Durun bak bir durun 2 dakika. Ana Yaman. Yaman arada duvar var bile. Ay dürzü vay. Gel bakayım dürzü gel gel. Gel dürzü gel. Beni bugün çıldırttınız gel. Gel sabahtan belli çağırıyorum lan sana. He? Dürzü sabahtan belli çağırıyorum değil mi? Gel buraya gel. Gel gel. Gel. Yaman. Yaman oradan da. Pusat. Pusat. Şerefini. Dürzü. Benim ağzımı bozduracaksınız. Dürzü. He? Oğlum sabahtan beri sizi çağırıyorum bak sizi. Sabahtan beri sizi çağırıyorum. Gezdirmedik adam değilim. Gezdiriyorum da lan sizi. Niye gelmiyorsun oğlum? Alo kime diyorum? Lan ne var orada lan? Sen bir yandan pusat, Bozo bir yandan. Biri de duvarın arkasından bu artistlik yapıyor. Vallahi bu beni çıldırttılar arkadaşlar. Vay dürzü vay. Allah'tan koltuğu söktüydüm gelirken. Ha bağla. Derdi neyse. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Vallahi yordular beni bugün.